Minik bir çocuk savaşta hem de düşmanla karşı karşıya. Minik Sergi gördüğü bottan sonra hemen kamp alanına koşup askerlere gördüklerini anlatır. Askerler hızla samanlığa gider ve orada saklanmış iki Alman askeri bulurlar. Küçük Sergi harika bir iş çıkarmıştır. Ama küçük olmasının yanında mütevazı da olan Sergi komutanı babasına bundan bahsetmez. Durumu öğrenen babası onu tebrik eder ve yapması gerekenin bu olduğunu söyler. Kısa süre sonra Almanlar savaş alanındaki kamplara saldırır. Bu sırada minik Sergi siperde görevi başındadır. altı yaşındaki asker tüm seslere rağmen korkmaz. Sergi'yi gören Gazi Ahmet Mümtaz Taylan abimiz, İskender babamız onun buradan gitmesi gerektiğini haykırır. Kamp alanındaki karargahın telefon hattı kesilir. Minik asker bu olayı çözmek için dışarı çıkar ve telefon hattını takip eder. Savaşın ortasından siperlerden geçip kabloyu takip ederek alana çıkar. Zorlu bir yoldan geçen Sergi hatla ilgilenen askerlerin yanına gider ve nasıl bağlayacağını sorar. Ancak cevap alamaz. Askerin elindeki kabloyu da alan Sergi çukura inip iki kabloyu birbirine bağlar. Başarılı olur ve karargahtaki telefon hattı çalışır. Sergi sayesinde büyük bir başarı elde edilir. Nöbetine devam eden küçük askeri komutan çağırır. Teftiş için askerleri toplamasını söyler. Hemen kamp alanına koşan çocuk askerlere teftiş için toplanmalarını söyler. Ancak bir çocuk olduğu için kimse Sergi'yi ciddiye almaz. Ona gülüp geçerler. Diğer askerler de aynı şekilde onu dinlemez ve çocuğa çikolata verirler. Ancak küçük Sergi hala büyük bir ciddiyetle görevini yerine getirmeye çalışır. Sergi askerlere bir çavuş olarak emir verir. Ayağa kalk, sıraya gir. Sonunda askerler sıraya girer. Sergi tıpkı bir komutan gibidir. Sergi sayesinde hasar ve eksikler listesi hazırlanır. Komutan generalle Sergi'yi tanıştırır. Bu küçük adamın çok yardım ettiğini söyler. Selamını verir ve gururla asker yürüyüşünü yapar. Herkes onu seyreder. Gece kamp tekrar ateşe verilir. Sergi yaralanan komutanını yani babasını kurtarmak için sipere atlar. Ancak gücü kütükleri kaldırmaya yetmez. Hemen diğer askerlerden yardım ister. Babasının hayatını kurtarır. Hastanede babasını sargılar içinde gören Sergi gözyaşlarını tutamaz. Komutan ona bir savaşçının asla ağlamaması gerektiğini söyler ve Sergi gözyaşlarını siler. Artık gerçekten bir savaşçı olmuştur. Parkta koşmak yerine siperde koşan, oyuncak taşımak yerine silah taşıyan bu dünya düzenine lanet olsun.